Merhaba arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün size çok e, sevdiğim bir aracı tanıtacağım. Instagram'da e, sormuştum görmek isteyen var mı ve aranızdan gerçekten çok merak eden çıktı. Araba B M W E otuz dokuz beş otuz i iki bin iki model facelift kasası diye. Kendi arabam arkadaşlar. Bu araba yanılmıyorsam M beşten, M beşten önce vardı tabi. Bir tek kameraları göstermedim. Hep duruyordu veya garajda yatıyordu burada. Plakası da yok zaten. Biraz kullandım, ondan sonra öyle kaldı araba. Araba full orijinal. Daha orijinal on yedilik jantları da üstünde duruyor. Baksana, frenleri değiştirdim. Durmaktan frenleri bile paslanmış. Her neyse, lastikleri sıfır yaptık tabi. Kullanmadık. Ondan sonra araba Xenon paketli. Xenon'u var. Bir bakalım şey yapabileceğiz mi? Şuradan bir çek de. Ee, demin denedik de şimdi de çalışacak mı yine? Suyunu bitirmiş, çalışmıyor. Her neyse, öbürden şey yap koyarız oraya. Ondan sonra maalesef E otuz dokuz kasalarında e, E otuz dokuz sahibi olanlar bilir belki, pas sıkıntısı olduğu için kapıların altı paslanıyor veya çamurluklar paslanıyor. Bizim modelde de o hastalık olduğu için çamurlukla şey kapıda pas olduğu için tabii ikisini de değiştirdik. Orijinal aynı renginde. Lokal boya falan yok. <laughs> Komple değiştirdik. Ondan sonra şurada altta hatta biraz gözüküyor pas maalesef. Bunun önüne daha geçemedik. Onun için e, kapıda gördüğünüz gibi bir çıtalardan birisi krom, bir tanesi siyah. Onun sebebi de kapıyı değiştirdik diye. Şimdi böyle arabanın içine geçsek mi? Ne bileyim, böyle bir kapıyı açalım da bir bakın. Arkadaşlar iki bin iki model arabanın e, özelliklerine bir bakalım. iki bin iki model zamanında elektrikli direksiyon. Ondan sonra elektrikli koltuklar. Ondan sonra şunu da tabii içeri dışarı şey yapabiliyorsunuz. Arabamız iki yüz yetmiş yedi binde neredeyse fazla kalmamış. Koltuğumuz yani iki yüz yetmiş yedi bin için şu an şu halde. Direksiyonumuzu tabii şey yaptım ben. Yeni kaplattım. Direksiyonu değiştirdim. Direksiyonu sıfır kaplattım. Ondan sonra otomatiğin kafasını da sıfır yaptırdım. Şuradan devam ettik mi elektrikli e, aynamız var. O sağ sol kapanan aynalar var. Soldaki kapanmıyor, onun için göstermedim. Camların hepsi çalışıyor. Şuradan devam ettik mi memory koltuğu. Ondan sonra şöyle arabaya bindik mi şunu otomatiğe alabiliyoruz. Lambalarımızı. Arabayı bir çalıştıralım.
Araba iki yüz yetmiş altı binde ve iki yüz yetmiş yedi diyelim, fazla kalmamış. Soğuk motorda çalışma şeyi. Ondan sonra burada navigasyonumuz var. Şuradan menüye geçebiliyoruz. G P S. Buradan kartı çekiyoruz. Ondan sonra şöyle şöyle yapalım da şurada koltuk ısıtmamız var. Tabi çalışıyor da iki tarafta. Ondan sonra arka rolo için arka rolo için ayarlamamız var. Ondan sonra ön arka park sensörlerimiz var. Onlar da çalışıyor. Şunu yine P'ye alalım. Klimamız çalışıyor. Klimada sıkıntı yok. Gaz var arabada. Ee, gazı ben kendim şahsi olarak kullanmıyorum. Ben benzinde bir tek kullanıyorum arabayı. Arabanın rolantası falan çok iyi ya. O kadar çok sakin çalışıyor ki. Buralar falan tabi olmazsa olmazımız M dikişli halılarımız. Şuradan şuradan devam edelim. Şuradaki logomuz yenilense iyi olur. Evet arkadaşlar. Ne kadar sessiz çalışıyor motor. Bu kadar kilometre olmasına rağmen. Bunlar da gördüğünüz gibi zaten bilirsiniz, aranızda bilen vardır. Gaz için olan e, bağlantılar. Şurayı kapatalım. Gaz için olan bağlantılar. Ondan sonra motoru kapatayım da. Şey Ondan sonra buradan devam ettik mi arkadaşlar? Aynen burada girişlerde de M e, logoları devam ediyor. Şöyle şu şu arabanın rahatlığına bak arkadaş ya. O kadar çok güzel boşluk var ki. Onun şurada sigaralık var. Araba e, hiç sigara içilmemiş. Öyle aldım ben arabayı. Bana öyle dediler. Şuralar deri. Şuralar yine Alcantara diye geçiyor. Yani bizim burada. Orada da öyledir. Şurada alarm anlagı için arabada iki bin iki model arabaya alarm şey yapmışlar zamanında. Çalışıyor da yani bir kere. Bende patladı alarm. Şu arabadan bisikletimizi alalım. Aynen öndeki gibi arkada da on yedi tolve, değişen bir şey yok. Hepsi iki yüz otuz beş yok tabii hepsi iki yüz otuz beşlik teker arkadaşlar. Sunroofumuz var. Sunroof çalışıyor mu? Dediğim gibi araba birkaç aydan beri yatıyor.
Komple açılıyor. Sunroof da çalışıyor. Böyle havalı üstte bırakalım. E otuz dokuz efsane bir araba. bin dokuz yüz doksan altıda çıktı. iki bin e, kombileri station, yok, vagon olanları iki bin dörde kadar yapıldı. Bu işte ortası iki bin iki model. Yine de facelift olarak geçiyor. Bagaj dolu full. Boşver, bagajı kapat. <laughs> Bagaj ağzına kadar dolu. Arkadaşlar şurada bir de şurada hafif paslar var. Onları gidermedik. Şey yapmadım, uğraşmadım. L E D lambası ve şimdi aranızda diyecek L E D değil falan diye de arkadaşlar bunlar L E D diye geçiyor burada. Küçük ince çizgili diye. Zamanın en modern arabalarından biriydi bu lambalarla. L E D diye geçiyor işte ama siz şimdi L E D altında başka bir şey anlarsınız. Buraya şey yok. Ondan sonra burada paslanmalarımız başlamış. Şurada pas var. Ondan sonra buradan devam ettik mi aynısı girişte M logomuz bekliyor bizi. Ondan sonra hiç kullanılmamış küllüğümüz var orada. Araya bunun tavanı çok hoşuma gidiyor. Siyah tavan çok süper bir kontrastı var. İyi bir uyum sağlıyor. Şuradan devam ettik mi? Buradan aynen devam ediyoruz. Bu koltuklarda da yırtık falan hiçbir e, sıkıntımız yok. Koltuklarımız da çalışıyor. Ondan sonra bu ayna kapanıyor, öbürsü kapanmıyor. Söyledim mi? <laughs> O aynayı değiştirdik arkadaşlar. Kapıyı değiştirince ayna da değişti. Öbür ayna zaten çalışmıyordu, bozuktu. Bunu taktık. E otuz dokuzumuz bu. Arkadaşlar arabayı kullanmak isterdim. Yani kendim şahsi olarak gerçekten seve seve kullandığım bir araç. Ama plaka yok. Plaka olmadığı için e, kullanamıyorum. yüz doksan yok, iki yüz otuz bir beygir, yüz doksan değil, iki yüz otuz bir beygir, beş vitesli otomatik şanzıman. Ben arabanın şanzımanını hiç yağını değiştirmedim. Bakımını yaptırdım ama hiç yağını değiştirmedim. O kadar güzel çalışıyor, o kadar rahat atıyor ki vitesleri. Evet arkadaşlar, bu inceleme videosunu burada kısa tutalım. Maalesef arabayı kullanamadık. Ama arabanın küçük detaylarını ve arabanın kendisini gösterdik. Veya benim eski arabam. Şimdi satılığa koydum. Ne zaman satılacağı da belli değil. Ondan sonra arkadaşlar takipte kalmayı unutmayın. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Ee, aynı isim üzerine. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Ve son kez bir bakışını alalım arabanın şöyle. Çünkü en yakın zamanda e, satılabilir.